Selam arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün günlerden cuma arkadaşlarım. Öncelikle cumanız hayırlı olsun. Bugün şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bu arada saat bayağı geç oldu. Saat ikiyi on geçiyor. Şu anda öğlen gibi, yani zaten bu saatlerden birazcık daha önce açıyorum. Yarım saat kırk beş dakika önce, ama açık söylemek <laughs> gerekirse bugün böyle bir video çekesim yoktu. Çünkü hep dediğim gibi aynı içerikler olacağı için çok böyle canım istemedi açıkçası. Şurada gelen iki tane kargom var gördünüz. Onları şimdi ilk göstereceğim hemen size. Burada masamın üstü de darmadağın. Bütün işlerimi burada yapıyorum şu anda. <laughs> Ay düşüyordum. Bir de dedim ki koltuklarımın üzerini dağıtmayayım. Buraya işte sürekli sehpaları falan filan çıkarıyorum ya. Çok karmaşık, çok dağınık oluyor. O zaman dedim en iyisi ben masada oturayım. Orada işlerimi, YouTube işlerimi halledeyim dedim. Bu arada dünkü ojelerimin tamamını da sürdüm. Bu elime sürdüm. Dün bu elime sürmüştüm. Şimdi böyle arkadaşlar iki tane kargom var. Ne olduklarını ben tabii ki biliyorum. Şöyle birini, biri kıyafet, biri mutfak araç gereci. Ee, hemen açıp size göstereceğim. Bunu da hatta üstümde deneyip de göstereceğim. Kendimde denemiş olacağım. Daha hiç açmadım. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir paketimi açmaya çalışayım. Size hemen bir yana koyayım. Ya da önce mutfak gereçlerinden başlayayım arkadaşlar. Son olarak onu açıp hem üzerimde de denerim. Şöyle arkadaşlarım bir limon sıkacağı aldım ama bunu nasıl açacağım? Şöyle döküm arkadaşlar. Bu döküm bir, ay pardon <laughs> gözükmüyormuş. Şöyle döküm bir limon sıkacağı aldım arkadaşlar. Bundan almak istiyordum bayağıdır. E, bunun limon sıkmak için daha kolay bir yol olduğunu düşünüyorum. Ama birçok yerde baktım, çiçek sepetinde falan kırk beş elli liralarda falandı. Gereksiz pahalı, yani o kadar pahalı olmasının bir manası olmadığını düşünüyorum. Şu kısma işte limonun bu şekilde böyle koyup şöyle buradan bastırıyorsunuz. Zaten buradan da suyu çıkıyor biliyorsunuz. Bu döküm bu arada arkadaşlar. Sesten anlayabileceğiniz gibi.
Hani böyle plastik falan değil. Ben ilk e, plastik olsun istemiyordum ama döküm olduğunu görünce almak istedim. Bunu böyle Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Bunu da bu indirimliydi. yirmi yedi T L'ydi. O yüzden hemen indirimdeyken görüp almak istedim. Bayağı kullanışlı bir şey olacağını düşünüyorum. Yorumları falan da bayağı güzeldi. İnşallah kullanışlı bir şey olur diye düşünmekteyim. Aslında bu <laughs> bunu almamın nedeni kargo bedava olacaktı otuz liralık üründe. O yüzden bunu da aldım arkadaşlar. Bu aseton. Yani çok da açmaya gerek olduğunu düşünmüyorum aslında. Şuradan çıkartayım. Lazım bir şey, birkaç daha mutfak gerecine ihtiyacım var aslında ama aynı mağaza değilmiş. Ben aynı mağaza sanmıştım. Aynı mağaza olmadığı için alabileceğim bir şey yoktu orada başka. Elim, evimde olan şeyler vardı. Gerek yoktu. O yüzden şöyle aseton aldım. Dedim en azından kullanılır. Bu da sekiz lira falandı. Böyle arkadaşlar. İndirimde olabilir hala. İsterseniz bakın. Şunları şöyle koyayım. Biraz sonra yıkamaya koyacağım. Şöyle de nedir bu? Maske için hediye göndermişler arkadaşlar. Şu arkadan tutturma şeyleri oluyor ya. Onun için lütfen bizi değerlendirin diyor. Bakacağız artık. Yani ürün kalitesini şu anda döküm olmasını ben beğendim açıkçası. O yüzden kullanacağım. Sonra değerlendireceğim. Daha sonra şöyle bir paketim var. Bunun da yorumları çok güzeldi. Şöyle bir mont aldım arkadaşlar. Siyah bir montum yoktu. Beyaz var, bordo var, e, kaşe, kaşe siyah var, kaşe bordo var. Ama siyah spor montum yoktu. Şöyle siyah spor bir mont aldım. Ve bir beden büyük aldım. L beden aldım ben bunu. Bakayım doğru mu gelmiş? Aynen L beden gelmiş. Bu biraz şu an buradan biraz büyük gözüküyor ama e, kışın ben işte daha çok şey polarlı sivit giyiyorum ve kazak giyiyorum. O yüzden bu bana e, o kazaklarla falan tam olur diye düşünüyorum. Çünkü kollardan falan mesela diğerleri M beden montlarımın ama kolları çok aşırı sıkıyor. Hani patlayacak falan diye korkmuyor değilim açıkçası. Şöyle ben şimdi hemen bunu giyiyorum arkadaşlar. Üstümde de gösteriyorum. Giydim arkadaşlar, geldim. Şöyle yani bu şekilde duruşta burası bayağı e, bol büyük gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu kışlık bir ürün olduğu için zaten kışın montlarla falan giyiliyor. Şöyle arkasında bir de şey var, bağcı var. Şimdi hemen bağcını da bağlayayım.
Arkadaşlar şurasının duruşunu beğenmedim. <laughs> Yani şurası aşırı şişman duruyor gördüğünüz gibi. Ama belden bağlamalı olduğu için de öyle duruyor olabilir. Ama sanki şu şişme montların şişme kısımları e, buraya toplanmış gibi duruyor. Niye böyle duruyor, durduğunu anlayamadım. Aslında mont çok güzel. Duruşu, internetteki duruş da çok güzeldi. Bu arada fiyatı da bayağı uygun. yüz yetmiş beş liraya aldım. Ee, dediğim gibi uzunluğunu falan beğendim yani. Uzun duruşunu falan beğendim. Ama şuraları benim birazcık hoşuma gitmedi nedense. Gözüme kötü gözüküyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Karar veremedim. Ama dediğim gibi hani kışın montla şuyla buyla bir şeyle giyince zaten yine olduğumuzdan yine daha kalın gözüküyoruz. Bilmiyorum. Bakacağım artık arkadaşlar. Olmadı geri iade ederim. Bir kardeşlerime, kuzenlerime falan da atayım. <laughs> Bakayım onlar ne diyecek. Dediğim gibi böyle duruşu aslında arkasında da işte kuşağı var. Kuşağı bağlandığı için de şu yanlardan yine böyle duruyor. Ama sanki şurada hiç şey yok gibi. Yani şurada mesela e, içindeki şeyler sünger mi deniyor artık? Şişmenin şeyi yok gibi. Şurada var. Hepsi buraya toplanmış gibi. Böyle. Yani bu taraf biraz kötü gözüküyor şu yanlar. İki yan. Aslında bakın şöyle yani normalde böyle durması gerek. Böyle. <laughs> Ama maalesef öyle durmuyor. Bakacağız arkadaşlar artık. Üstümü değiştirdim. Bu hırkayı da iyi ki almışım her şeyle. Bunu <laughs> giyiyorum. Bunu şunu söylemek istedim. Burasını şimdi ben sildim ama e, herhalde daha toplu olduğu için şu anda, yani daha az ürün olduğu için e, burası nedense çok, yani önceki kadar çok tozlanmıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum. <laughs> Yani ürünler azaldığı için olabilir. Yani dışarıda olan çok ürün olmadığı için olabilir. Gerçekten bu duruma bayağı sevindim. Bu arada montu paketledim çünkü gerçekten hoş durmuyordu. Yani bu yanları mantar gibi duruyordu. <laughs> Biri yorumlara bunu yazmış da. E, altı kuşaktan sonrası aşırı fazla büyük duruyor. Yani içindeki silikonlar tam dağılmamış çünkü. Her yerine dağılmamış. Eşit miktarda dağılmamış. O yüzden mesela bir taraftakini ben dağıttım ama bir taraftakini dağıtamadım. O öyle kaldı. O yüzden o kısım kötü gözüküyor. Onu şöyle paketledim. Bunu da alayım mutfağa götüreyim. Ay, Hakan'ın iş yerinde M N G Kargo var yan, yanında. Onunla İade edeceğim. Şimdi Hakan gelip e, görmek isterse diye bunu bantlamadım ama bantlayacağım. E, ben duruşunu pek beğenmedim. Yorumları aslında çok çok yorumu güzel. Bayağı güzel yorumu var hatta. Hatta e, bulabilirsem o ürünü de şuraya koyarım. Hemen siz de gidip bakabilirsiniz. Yorumları güzel ama mankendeki duruşuyla üstteki duruşu e, şey olmadı. Bir değil yani, aynı olmadı. Ben de açık öyle durmadı daha doğrusu. Ama yorumlara baktım arkadaşlar. Yorumlarda da birçok kişi de o görseldeki mankendeki gibi durmamış. O mankende çünkü yünleri eşit dağılmış gözüküyor. Yani şişik durmuyor. Ee, bir de ayrıca yorumlarda bir de şey yazmışlar. İnce bence yazmışlar ama ben kalınlığının gayet kış için uygun olduğunu düşünüyorum. Sadece dediğim gibi yünleri eşit dağılmadığı için bazı yerleri pot duruyor. O yüzden belden aşağısı, yani kuşaktan aşağısı kötü gözüküyor. Bu görüntü de benim hoşuma hiç gitmedi. O yüzden arkadaşlar ben iade edeceğim. Ee, şimdi Hakan gelsin, dediğim gibi o görmek isterse hani giyip bir bakayım falan derse diye paketlemedim. Ama e, duruşunu ben pek beğenmedim. Kardeşime, kuzenime falan da attım bu arada. Onlar da çok hani çok aşırı kilolu göstermiş dediler. Normalde ben M giyiyorum. Ama dediğim gibi montlarda zaten e, bir beden büyük almak daha mantıklı yani. Şimdi ben M giyiyordum ve kalın giydiğimde o tam oluyor bana montlar şu anda. Hani tam sıkıyor yani. Kollarımı falan tam net oynatamıyorum yani çok rahat oynatamıyorum. O yüzden dedim ki hani bir beden büyük alayım, en azından kalın giyersem diye güzel olsun dedim. Ama o da yani istediğim bir model olmadı maalesef. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Siyah montum yok hiç. O yüzden e, bunu iade edeceğim. Bunun yerine ya işte yine Trendyol'dan bakarım. Ya da gidip işte Bershka'dan, Stradivarius'tan, Zara'dan falan bakarım. Buralarda yakın A V M olmadığı için mecburen yani internet üzerinden bakmak zorunda kalıyorum. Bu arada ben alyans aldım arkadaşlar. Bir tane de alyans aldım. Rose Gold alyans aldım. Bu saatimle uyumlu olsun diye. <laughs> O da gelecek. Onu da henüz göstermedim. Niye? Çünkü parmağımla olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Normalde numaramı biliyorum ama tabii işte evlendikten sonra, evlenmeden öncesinde gerçi bizim bayağı alyanslarımız vardı. Yani bayağı bir beş altı tane alyansımız var. O yüzden onu da bir aldım, bir deneyeceğim. Eğer olursa tam sizlere de göstereceğim. Olmazsa zaten ya yaptırmaya veririm ya da hani elimde duruşuna bakacağım onun da nasıl. Çünkü ben normalde e, gümüş kullanıyordum ama işte saatim falan, takılarım altın rengi rose gold olunca dedim ki bir tane de e, rose gold olsun. Hatta ileride bir tane de altın rengi almayı düşünüyorum. Onu da işte böyle şeylerle takayım diye. Özel günlerde falan hani takılarımın rengine göre takarım diye düşündüm.
Bakacağım arkadaşlar. Eğer olursa onu da size geldiğinde zaten gösteririm. Ben şimdi mutfağıma gelmiş bulunmaktayım. Hemen şuradan patlıcanlarım vardı. Patlıcanlarımı ve e, kıymamı çıkartacağım. Biraz ısınsın. Zaten kaynarken de o çözünecek. O yüzden kıymayı daha erken çıkarmadım. Her zamanki gibi arkadaşlarım internet üzerinden baka baka yapacağım. Şimdi <laughs> birazcık okuyayım, daha sonra tekrar size dönüş yapayım. Böyle e, pijama şeklinde soyun diyordu. Önce yıkadım tabii bunları. Pijama şeklinde soyun, sonra tuzlu suya koyun diyordu. Şimdi böyle tuzlu suyu kabımın içine <laughs> hepsi sığmıyor. Bir de sudan dolayı kalkıyor. Aslında e, yarıları falan hepsinin giriyor. Ama e, sırayla yer değiştiririm diye düşündüm. Alttakiler biraz dursun, daha sonra üsttekilerini koyarım diye düşündüm. Daha sonrasında şimdi bu böyle beklerken acısı çıkacak herhalde. Ne kadar bekleyecek bilmiyorum. Okuyacağım şimdi onu da. İç harcını hazırlayacağım. İşte kıymalı domatesli bir iç harcı, harcı hazırlayacağım. Dediğim gibi ben ilk <laughs> defa yapıyorum. Ee, size de hem yemek fikri olmuş olur, hem de işte bilmeyen arkadaşlar, benim gibi acemi arkadaşlar varsa böyle izleyerek en azından bir görsel olarak akıllarında kalmış olur. Böyle alttakilerini çıkardım. on beş dakika beklemesi yeterli oluyor imiş. Bunları altta kalanları da tekrar koydum. Ara ara bir döndürüyorum onları. on beş dakika yeterliymiş. Aslında hepsinin bir yerlere değiyordu ama yine de işte koymak istedim. Ee, biraz daha dursun. Şurada da şöyle kıymamı, soğanımı da çıkardım. Şimdi bunları diyorum ki ilk bunları kızartayım. Daha sonrasında iç harcını hazırlayayım diyorum. Bunları da işte kendi kabına koyarım zaten. Kızartacağım kaba yani. Bu arada durup dururken şu şeyim bozuldu ya. Çakmağım bozuldu. Şu ocağımın çakmağı bozuldu. İki gün önce falan bir deneyeyim dedim. Sonra bir baktım çakmağı yanmıyor. Acaba dedim ki şeyden mi ötürü? İçine su falan mı kaçtı? Birkaç gün bekleyeyim. Ama maalesef yanmıyor. Böyle patlıcanları koydum artık. Şimdi bunları biraz kızartacağım. Ben onları da saatlerimiz de dördü çeyrek geçiyor. Ama bugün Hakan gelmedi nedense. Bugün toplantıları vardı. Herhalde <laughs> çok komik gözüküyor. Herhalde on, ondan kaynaklı diye düşünüyorum. Normalde saat e, üç gibi gelir. Şu fırın tepsime koyacağım. Ben böyle zeytinyağımı koydum. üç yemek kaşığı kadar yazıyor. Bu arada patlıcanları da altı tane yazıyor ama bende beş tane vardı. O yüzden ben beş tane yapacağım. Şöyle soğan, bir adet büyük soğanımı Ve iki diş sarımsağımı koydum. Onları şimdi burada kavuracağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir yerde Hakan aradı. Açamadım. İçine neler koydum onları söyleyeyim. Zaten dediğim gibi internette de yazıyor ama yani bu böyle mesela ön aklınızda kalması için. Ben kendim yapmadığım zaman mesela başkasından gördüğüm benim aklımda kalır. Bunu az çok da olsa o aklıma gelir öyle. Hani siz de <laughs> videoyu izlerken hazır. Hani aklınızda kalsın. Yağını, soğanını ve kıymasını kavurdum arkadaşlar. Bir güzel. Sonra salçasını, karabiberini, tuzunu ekledim. E, biber de ekleyin diyor. E, Charleston biber de ekleyin diyor soğanla birlikte. Ama benim Charleston biberim yoktu, o yüzden eklemedim. E, üzerine iki tane küp küp doğranmış domatesi ekledim. Bu kadar, beş dakika pişirin diyor. Daha sonrasında maydanozlarım, bir tutam maydanoz doğradım orada. Onu ekleyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. İç harcım da hazır olmuş olacak. Bunları da böyle ortalarını kestim. Henüz açmadım. Yani bu kabım en büyük kabım. Buna artık sığar mı sığmaz mı bilmiyorum. Nasıl yapacağım bir bakacağım. İçlerini dolduracağım. Daha sonrasında Hakan gelmesine yakın fırına atacağım arkadaşlar. Bu kadar. Kolaymış aslında. Beğendim. Hem de sevdiğim bir yemektir kendisi. <laughs> Hazır. <laughs> Şimdi saatlerimiz beş, beşe on geçiyor. Biz altı buçuk gibi falan yiyoruz. Bir saat sonra bunu böyle şimdi fırına koyacağım. Bir saat sonra pişmesi için koyacağım. Önceden hazırlayayım dedim. Ne kadar uzun süreceğini bilmediğim için. E, şimdi her şeyim hazır. Sadece şöyle bir biraz da harcım kaldı. O da e, soğanlı, kıymalı, domatesli bir harç olduğu için onu da Hakan'a belki ekmek arası gibi bir şey yaparım. Şimdi geldiğinde aç olur muhtemelen. Bayağı şu an güzel gözüküyor. Üstüne bu arada e, biber ve domates, çeri domates de koymuşlar ama ben koymayacağım. Zaten elimde de yok da olsa da koymam zaten. Gerek yok, hani süslü dursun diye biraz da <laughs> aslında. Neyse, şimdi bu hazır böyle gördüğünüz gibi. Yemek işim de bitti. Sadece bir pilav yaparım yanına. Ben şöyle hemen bulaşıklarımı da toplayıverdim. Elimin altında olanları sonradan dedim bana sıkıntı yaratmasınlar. Böyle topladım. Sadece yemekten sonra şu ocağımı bir silerim. Daha sonrasında şöyle kahvemi de yaptım. Kahvem de hazır. Telefonlarımı da alayım. Bugünün ikinci kahvesini içiyorum. Şimdi Esra Erol var. Birazcık onu izleyeceğim. Hakan da bu arada araba yıkamacıdaymış. Hemen gelir o da yarım saate falan. Şuranın dağınıklığına bakın ya. <laughs> Of. Bunu da burada gördükçe üzülüyorum arkadaşlar. Ne ümitle almıştım. Ama maalesef olmadı. Yani hiç görseldeki gibi durmuyor. Gerçekten bayağı üzüldüm. Şimdi başka bakıyorum. Bunu iade edeceğim. Bunun yerine beğendim birkaç tane daha. Onlardan birini alacağım. Siyah montum yok diye alıyorum arkadaşlar. Normalde aslında kışta çok kalmadı gibi. Seneye mi alsam diyorum. Şimdi vazgeçsem belki daha farklı modeller çıkar. Ama ben genelde sade sevdiğim için yani çok da zevkimin değişeceğini sanmıyorum. Bakacağız artık. Tekrar merhaba. Biz yemeğimizi yedik. Demin göstermiştim zaten. Gayet güzel olmuştu bu arada.
E, bulaşıklarım bayağı çıktı. Şurası ve burası <laughs> doldu. Ocağımı da hemen öyle üstten sildim. Hatta şurada böyle izler kalmış. Çünkü neden? Çünkü Hakan mısır istedi. O yüzden saçım da yani daha yeni yıkamama rağmen yine yağlanmış ya. Üf, uyuz oluyorum bu saça. Çok hızlı yağlanıyor benim saçım. İnce telli ve e, seyrek olduğu için, sürekli de ellediğim için maalesef ki çok hızlı yağlanıyor. Şimdi çay koyacağım tabii ki her zamanki gibi. Saatlerimizde sekize üç var. Şimdi çay koyacağım. Ay, ışığı kapattım. <laughs> Ondan sonra ne yapacağım? Şimdi ilk kahvemi içeceğim tabii ki. Ondan sonra çay koyacağım. Ondan sonra e, Hakan'ın mısırını patlatırım. Geçen hafta izleyemediğimiz yine Kuzey Yıldızı dizimiz var. Onu belki açıp izleriz ama Hakan şu anda oyun oynuyor. Çıkar mı oyundan bilmiyorum. <laughs> Ben en son işte şimdi Damla Altun'u izliyordum. <laughs> Yanımda da bulaşık yıkarken falan bir ses olsun, gürültü olsun diye bir tane e, dolap buldum. E P T T A V M diye bir yer var. Fiyatları gayet iyi ve ürünleri bayağı güzel. Yani benim gördüğüm, beğendiğim ürün oradan. E, acaba hani şey olarak nasıl durur merak ediyorum. Yani kalite, kalite değil de güvenilir bir alışveriş sayfası mı onu bilemedim. Şeye dokundum. Fırına dokundum. E, çünkü daha önce hiç alışveriş yapmadım. Hani ufak çaplı bir şey alıp öyle denesem mi diyorum. E, yoksa e, direkt, çünkü alacağım dolap bayağı güzel ve beş yüz lira gibi bir fiyatı var. Buraya mutfağa alacağım. Ben şu hemen karşı şunların benzeri, şu dolapların bir benzeri. Hemen karşısına da böyle üç dört kapaklı bir dolap istiyorum. Hem burası kira olduğu için ben kendim yaptıramam. Yani bunların aynısını yaptıramam belki ama en azından o benim bardaklığım olsun istiyorum. Çünkü gerçekten yer sıkıntısı aşırı çok yaşıyorum. Ve bu benim artık sinirlerimi bozmaya başlıyor. Çünkü mesela sizinle birlikte koymuştuk unlarımı, şekerlerimi. Yer olmadığı için onlar şu anda yerde duruyor mesela. Hani bu benim gerçekten sinirlerimi bozuyor. Hani kendi ev sahibi yaptırırken aslında böyle küçük evleri şu evlerin karşısına aynı şekilde dolap yaptırsa çok daha mantıklı olur. <laughs> Buradan ev sahiplerine sesleniyorum. Neyse arkadaşlar, şimdilik böyle. Dediğim gibi ben şimdi bir mısır patlatacağım. Hatta sizinle birlikte patlatırız belki. Daha sonrasında şey çayımızı da koyacağım. Ondan sonra günümüzü böyle işte televizyon izleyerek her zamanki gibi kapatırız. Şu hale bakar mısınız ya? <laughs> Tırnaklarımın haline bakın. Böyle öbek öbek soyuldu resmen ya.
Yani hem iş yapıp hem ojeli olmak çok zor. Süslü olmak gerçekten. Şimdi ben çayımı koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dumanı da tütüyor. Şimdi mısırımı da yapacağım. Sonra artık içeri gidip oturacağım. Hepiniz zaten <laughs> mısır yapmayı biliyorsunuzdur. Yani amacım tabii ki de öğretmek falan değil. Öyle bir günlük vlogta bugün ne yapıyorum mesela? Bu akşam mısır yapmaya karar verdik. Bunu göstermek sadece tek amacım. Şimdi altını yakayım. İnşallah yanacak. Sizin de böyle oluyor mu ocaklarınız? Benim bazen yanmıyor. Sonradan da pof diyor. Bayağı bir gaz salımı olduğu için. Şimdi yanarsa göstereyim. Ama yanmıyor. Mısırımı şöyle bir salça <laughs> kabına koydum. Çünkü kabım yoktu hali hazırda. O yüzden ben de şöyle bir e, hava almayacak bir salça kabına koydum. Onu da üste koydum. Aslında böyle şeyler de güzel arkadaşlar. Yani sadece mesela şu öncü öncü yaz- yazması kötü. Ben bunu da mesela hani kullanacak olsam, yani şimdilik koydum ben bunu paketli olarak durmasını sevmediğim için açıkçası. Siyah boyarım mesela buraların. Büyüklükleri çok iyi çünkü. Mesela bu tam bir buçuk paket falan aldı. Bayağı kocaman bir şey aslında. Belli oluyor gerçi. Belli oluyor kameradan da yani. Olmuyor diyecektim de. Oluyor. Neyse şimdi ben yağımı koydum. Sadede gelelim. Mısırımızı hazırlayacağız. Tabii önce bunu bir açmam lazım. Evet açtım. Döktüm bile. <laughs> Şöyle. Şimdi mısırımız olacak. Hakan mısırı benim ondan iyi yaptığımı iddia ediyor ama bence yapmamak için bunu söylüyor. Yalan söylüyor bence. <laughs> Ben senin kadar iyi yapamıyorum diyor. Mısır yani bu ne kadar kötü yapabilir ki? En fazla yakar. Neyse. Şimdi şuradaki şeyleri de o patlamaya başlamadan önce arkadaşlar biz de hemencecik bir toplayalım. Ne dersiniz? Hem buradan da gitmişler, gitmiş olurlar. Hem de bunlar kurumuştur. Onlardan daha önce koydum çünkü. Onları daha da sonra gece yatarken falan yerlerine koyarım. Hadi yapalım. Bu arada buraya e, şu çok büyük geliyor. Yani bazen çok kolum molum takılıyor. O yüzden bunun yerine şuraya böyle şeffaf falan şeyler oluyor. Sızıntı yapsın diye işte delikli, kareli mareli bir şeyler oluyor. Onlardan almayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Bence gayet güzel olur. Zaten şeffaf renkleri.
Ee, aslında teller de var. Onları da düşünüyorum. Gümüş rengi falan bir tel. Bakacağım, ikisinden biri. Ikea'daki tellerden de olabilir. O şeffaf şeylerden de olabilir. Ama benim kolumun altında çok kalabalık yapmasını istiyorum açıkçası. Böyle bakacağım. Bunu da söylemek istedim hazır burada görmüşken, aklımdayken. <laughs> Şöyle bir şey var ama bunu sebze yıkamak için falan da kullanıyorum ben. Neyse, şimdi mısırlarımız da patlamaya başladı, görüyorsunuz ki. Hakan'ın pembe mısır leğenini de çıkardım. <laughs> Bunu da yiyor. Leğenin büyüklüğüne bakın. Kocaman. Şimdi mısırlarımız patlasın. İlk postayı koyalım hemen. Allah. Yes, bir posta oldu. Allah. <laughs> Her yere sıçradı. Tamam tamam. Evet, bir posta mısırımız hazır. Şimdi ikinci postayı koyacağız. Mısırımız da hazır gördüğünüz gibi. Artık çayımızı da döküp içeri oturmaya gidiyorum ben. O zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.